Merhaba, bugün sizlerle bez ve suyla bir deney yapacağız. Bu deneyde böyle bezin içindeki şeyi çıkarıyoruz. Zaten biliyorsunuzdur, bir kardeşiniz falan varsa bu deneyi yapmışsınızdır. Suyu içine dökünce bunun içindeki maddeye kar gibi bir şey oluyormuş. Hadi deneyelim o zaman. Siz şu anda benim yüzümü göremiyorsunuz biliyorum ama normalde şu an kamerada benim yüzüm görünüyor. Uygulamadan ben onu görünmeyecek hale getireceğim. Evet, şimdi ben bunu nasıl keseceğimi şaşırdım. Ve kesiyoruz. Böyle bir borcamın içine dolduruyoruz. Değişik. Kar gibi gerçekten. Değişik bir madde işte. Her taraf tüy oldu. Deniz havada. Böyle çıktı bayağı. Hadi bakalım. Hop, böyle doldurdum. Çok fazla çıkmadı içinden. Ama yani bence değişik bir madde. Nasıl bir madde ise bu sızdırmıyor diyorlar reklamlarda hep. Hadi bakalım. Ben bunların hepsini doldurup geliyorum. Ben şöyle birazcık doldurabildim ama çok fazla dolduramadım. Bir de bunun içinde tozları var. Çok fazla her yere dökülüyor. Ben bunları bilmediğim için tabii ki müsait bir alanda yapmıyordum. Ama siz böyle bir şey yapacaksınız. Bence bir etrafa bir şey falan serin. Ya da yerde yapıp sonra yeri de süpürebilirsiniz. Şimdi ben bunları hop iyicene koyacağım. Bu çok saçma bir madde gibi. Çünkü bir sürü içinde tozu falan var ve tozlar tuz gibi. Yani tuza benziyor. Normal bebek bezi kokuyor. Evet, bitti diye sayıyorum ben bunu. Evet, bitti. Ay. Şimdi bunu buraya koydum. Üstü mahvolmuş. Evet, suyumuz burada. Ve şimdi döküyoruz. Değişik.
Olmuyor. Saçma. Ama benzedi birazcık kara. Ama oynayışı yok. Benzemiyor. Şimdi karbon. Evet. Öyle oldu. Evet, son görünüm bu şekilde. Gerçekten jel gibi. Böyle minik minik jeller gibi. Hatta size oynamanın çok eğlenceli bir şeyini göstereceğim. Yani yapın diyebilirim ama bence saçma bir şey. Hop, bu şekilde alıp böyle yapıyorsunuz ve gerçekten acayip rahatlatıcı. Şimdi böyle bu şekilde oynayabilirsiniz. Bence yapın diyebilirim ama yani boşuna bez almayın yapmak istiyorsanız. Yani evde kardelen falan yok. Bez de yok evde. Diyelim. Sırf yapmak için şey almayın mesela. Harcamayın. Bu şekilde oldu. Gerçekten de bence rahatlatıcı bir şey. Evet, böyle. Böyle jel olduğunu şu an buradan da anlıyorsunuz. Böyle. Umarım kamerada anlaşılıyordur. Ben şu an kameranın böyle kristal gibi. Kameradan baktığımda şu an anlaşılıyor bence. Böyle kristal gibi. Değişik.